Uzun süreli kortizon kullanımı da risk deniyor.
Evet.
Şimdi uzun süreli kortizon kullanımından burada ifade edilen nedir?
Evet.
Çünkü insanlar özellikle de şimdi alerji dönemi, alerji gibi çeşitli hastalıklar nedeniyle kortizon kullanılıyor.
Tabii, tabii.
Kortizon merhem şeklinde de kullanılıyor, enjeksiyon ya da ağız yoluyla da.
Doğru.
Bunların hangisinde sanki hani ağız ya da enjeksiyon yolunda risk daha çokmuş gibi düşünüyor ama merhem şeklinde, pomat şeklinde kullanılan kortizonlar bile gözde glokom riskini arttırabilir mi kullanıldıkları süreye göre?
Evet. Kortizon biliyorsunuz birçok hastalıkta ve çok farklı formlarda, yani hap olarak, enjeksiyon solüsyonu olarak, pomat olarak, cilt için, göz için her çok çeşitli formları olan bir ilaç ve bunların her biri potansiyel olarak göz içi basıncında artış sağlayabiliyor.
Evet. Evet.
Şimdi buradaki temel mekanizma genetik bazı yolakların aktive edilmesi ilaçla, kortizon dediğimiz ilaçla ve burada kişiler arası farklılık var. Mesela bir grup hastada kortizon alımının hatta birkaç gün, birkaç hafta gibi çok kısa süreler bile ile birlikte çok yüksek göz içi basınç artışlarına rastlıyoruz. Bu gruba biz steroide yanıt veren anlamında steroid responder diyoruz.
Hı.
Dolayısıyla hastalarımız eğer kortizon grubu ilacı hangi formda olursa olsun ve hangi hastalık olursa olsun kullanıyorsa göz içi basınçlarında çok yüksek bir artış olma, dolayısıyla da görmede geriye dönüşümü olmayan bir kayıp olasılıklarını hatırlamak zorundalar.
Hı hı.